Konya Büyükşehir Belediyesi Hatay'da yürüttüğü altyapı çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Son yapılan operasyonlarla Antakya Serinyol Mahallesi'nde bulunan terfi kuyularını bir bir aktif hale getiren KOSKİ, ilçe halkına sağlıklı içme ve kullanma suyu sağlıyor. Deprem dolayısıyla zarar gören şehrin altyapısını tekrar ayağa kaldırmak için büyük gayret sarf ettiklerini belirten Başkan Uğur İbrahim Altay, KOSKİ ekiplerimiz tarafından jeneratörler kullanılarak çeşitli ekip ve ekipmanlarla kuyularda klorlama çalışmaları yürütülüyor, bir taraftan da şebeke besleniyor. Öte yandan içme ve kullanma suyu tankerleriyle Hatay'da su verilemeyen yerleşim yerlerine su dağıtım hizmetimiz devam ediyor. KOSKİ ekiplerimiz günlük en az yüz tankere su veriyor. Adım adım Hatay'ın altyapısını elden geçiriyoruz. Tüm iş planımız istediğimiz şekilde yürüyor, dedi. Hatay'da vatandaşların yoğun olduğu noktalar ve çadır kentlerde çeşme montajlarının devam ettiğinin altını çizen Başkan Altay, Antakya ilçesi Maşuklu Mahallesi'ndeki su şebeke arızasına da gerekli müdahalenin yapıldığını kaydetti. Başkan Altay, Hatay'ın su şebeke hatlarında yürüttükleri çalışmalarında belli bir plan ve program çerçevesinde devam ettiğini ifade ederek, Hatay'da ana taşıyıcı şebeke onarımlarını da tamamladık ve lokal arızalara, günlük ihbarlara yönelik çalışmaya başladık, dedi.